4000 elmas yükledik arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videomuzda UMP desenimizi almıştık. Yaklaşık 3000 civarı bir elmas harcamıştık. Bugün de sizler için tavşan çarkına basacağız arkadaşlar. Buradaki görmüş olduğunuz MP5'i de almaya çalışacağız. Görünüşü çok hoşuma gitti. Umarım alabiliriz. 30 tane jetonumuz var arkadaşlar şu anda. Bakalım 4000 elmasa çıkartabilecek miyiz? Umarım şansımız yaver gider diyelim. Şunlar da ekstra hediyesi olmuş olur. Basıyorum arkadaşlar. İlk onludan 20 parça geldi. Güçlü geldi. İkili geldi. Üçlü. Tekli. Üçlü. Güzel güzel. Genellikle üçlü geliyor. Bu şekilde devam ederse gayet güzel bir şekilde çıkartırız. Şimdi ikinci onlumuza basıyoruz. İkinci onlumuzu da vurduk arkadaşlar. 68 oldu. Oo, full tekli atıyor. Çok kötü. Onlu falan gelirse güzel olur aslında da çok tekli attı. Bu sefer full zarardayız. Şöyle bir setlere de bir iki tıklayalım. Üçüncüyü vurduk. Şu anda 83 oldu. İkili, tekli, tekli, ikili, ikili. Hep tekli ile ikili atıyor. Biraz sıkıntı ama bakalım. Güzel. Üçlü, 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 tekli, ikili, tekli, tekli, üçlü. Güzel. Bu sefer biraz iyi attı arkadaşlar. 100 parça oldu. Devam ediyoruz. Tekli, tekli, ikili, üçlü. Bakalım ne çıkacak. İkili, üçlü, ikili, güzel, tekli, beşli geldi. Gayet iyi. Tekli, üçlü, 138. Devam. Güzel, beşli, tekli, ikili, üçlü, ikili, tekli, tekli, ikili. Evet, 158 jeton yaptık ve 2000 elmas kaldı. Daha 275'e çok yol var arkadaşlar. Devam. Üçlü, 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 ikili, beşli, tekli, tekli, üçlü, ikili, üçlü. Güzel. Bu sefer çok iyi geldi. Şu kostümler ne zaman çıkacak acaba? Daha ne kadar elmas basacağım ben? Vurdum onluyu tekrardan. Evet, 200 jeton oldu arkadaşlar. Son 75 jeton.
Tekli. Evet, kostümleri vermeye çok hevesli değil gibi. Bir onlu daha vurduk. Üçlü. Tekli. Beşli. İkili. Üçlü. İkili. Ver şu tavşan kostümünü artık. Ver şu tavşan kostümünü artık. Evet arkadaşlar, son 1000 elmas kaldı. Ver tavşan kostümünü. Ver tavşan kostümünü. Yani fena değil. Fena değil. 250 oldu. Tekrardan basıyorum. Güzel arkadaşlar. Daha da basmayacağım. Bu son çevirmeydi zaten. Kostümü de vermeyecek büyük ihtimal. Zorlamanın da bir anlamı yok. O kadar elmas bastık, vermedi. Evet. Hiç zorlamaya gerek yok. Kostümü alamadık. Silah alalım arkadaşlar. Evet, silah aldık. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, elmas harcamamızı yaptık. MP5 desenimizi aldık. Şimdi sizlerle birlikte silahlar bölümüne giriyoruz. Buradan hemen cephaneliğe basıyoruz. Arkadaşlar bakın, oyunumuza yeni bir özellik gelmişti. Ben sizler için bunun videosunu çekmek istemedim. Çünkü hepinizin bunu bildiğini düşünüyordum. Ama dünyada gruplarda gezerken çoğu kişi abi nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun falan diye sormuşlardı. Arkadaşlar bakın, burada görmüş olduğunuz gibi mesela 18 tane silah desenimiz var. Hemen burada silahçı bölümüne basıyoruz. Sonrasında yan tarafta sağ tarafta özelleştire basıyoruz. Özelleştir yaptıktan sonra birinci seçenekte arkadaşlar özellikleri seç yazılıyor. Buradan sizin o sahip olmuş olduğunuz diğer silahların bütün özellikleri detaylı bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Buradan hangisi daha iyidir mesela? Bir silahta ateş hızıyla hasar mutlaka en iyi özelliktir. Hemen biz ne yapmışız arkadaşlar? Ben de Evo'su olmasına rağmen ben ne yapmışım? Hemen şöyle iki tık ateş hızlı ve bir tık hasar desenli silahı seçmişim. Aşağıdan da arkadaşlar ikinci şekilde görüyorsunuz, silahın görünümünü seçin diyor. Özelliğimiz buradaki özellik. Aşağıdaki görünüm de buradaki görünüm oluyor bak. Hemen şöyle kaydet yapıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hemen burada görüyorsunuz. M4A1'imizin yeşil şekildeki versiyonu gözüküyor. Ama görünüm olarak da Evo M4A1'imiz gözüküyor. AK'ye gelmiş olduğumuzda arkadaşlar tekrar silahçıya basıyoruz. Özelleştire basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Evo silahları 6 seviye veya 7 seviye ise arkadaşlar özellik seç demiş olduğunuzda buradaki yan tarafta 6. seviyedeki özelliğini de görebiliyorsunuz. Diyor ki muhafız duvarları diyor fazladan hasar verirsin diyor. Evet, Evo AK'mizin özelliği bu. Hemen ne yapıyoruz mesela? Evo AK'nin özelliğini seçtik. Aşağıdan da görünüm olarak görmüş olduğunuz gibi yeni almış olduğumuz AK'yi seçiyoruz. Hemen kaydet dedik. Ve şu anda Evo AK'nin özelliklerine sahip bir A47'miz var. Görüyorsunuz.
Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bakın almış olduğumuz MP5 desenine gelelim. Benim MP5 desenimde arkadaşlar biliyorsunuz bunu kullanıyordum sürekli. İki tık ateş hızıyla bir tık zırh delme özelliği var. Bu tavşanın özelliklerine baktığımızda aslında onlar da güzel. İki tık ateş hızıyla bir tık doldurma hızı var ama ben iki tık ateş hızıyla zırh delmeyi mutlaka daha ön plana alırım, yani daha çok tercih ederim. Hemen burada da aynı şeyi yapıyorsunuz. Özelleştir yapıyorsunuz arkadaşlar. Özellik olarak görmüş olduğunuz gibi mor MP5'imizi seçtik. Görünüm olarak da hemen buradan tavşanımızı seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Artık arkadaşlar bu şekilde gözükecek. Bakın kombin olarak da hemen şöyle elime almış olduğumda MP5'i hemen şöyle kuşan yaptık. Lobide de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar.
Hello? Hello? Can you hear me?
Yani bence gayet güzel bir görüntüye sahip. Ayrıyeten oyunumuza bir etkinliğimiz daha gelmiş arkadaşlar. Bakın lobide gelmiş olduğunuzda şurada sol tarafımızda görmüş olduğunuz gibi böyle bir mum simgesi var.
Hello? Hello? Can you hear me?
Oraya basıyorsunuz. Oraya girdikten sonra Light vs Dark yazıyor. Hemen şöyle şarkısının sesini kapatalım. Light vs Dark yazıyor. Işık ve karanlık arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece oyun oynayacaksınız. Arkadaşlarınızla beraber ister oynayın. Ekstra puan kazanmanızı sağlar. Haklama sayısı diyor. Ne kadar fazla kişi vurursanız ekstra puan kazanıyorsunuz ama günlük puan kazanma limitiniz var arkadaşlar. Ve 40'a 40 diyor. Ben bugünkü günlük puan limitimi doldurdum. Burada basmış olduğunuzda sandıktan da sizlere ikmal sandığı vesaire günlük giriş ödülleri falan veriyor. 150 puan yapmış olduğunuzda hemen şöyle 25 puanda altın bileti, 50 puanda elmaslı fiş, 100 puan yapmış olduğunuzda arkadaşlar avatar alıyorsunuz ve 150 puanda da görmüş olduğunuz gibi pembe darbe setini alıyorsunuz. Hemen şöyle devam diyoruz. Ekstra yan tarafta sandıklarımız var. Oraya da bastığımızda festival kutularını alıyoruz. Etkinliğe girdik. Kostümlerimizi, ödüllerimizi topladık. Hemen şöyle profil bölümüne geliyoruz. Avatarımız bu şekilde arkadaşlar. Işıklı Festival adında buraya iki tane şişe amblemi koymuşlar. Ben gene avatarımı değiştirmeyeceğim. Fişlerimiz geldi. Hemen görmüş olduğunuz gibi festival sandığımızın içerisindeki ödüller de bu şekilde arkadaşlar. İçinde fişlerimiz var, elmaslı fişlerimiz var, ikramiyeler, şenlik ateşleri, ekstra 100 altın, 500 altın, 1000 altın ve 10.000 altın diye gidiyor. Hemen şöyle açıyoruz. Evet, içinden hava desteği çıktı. Hemen burada aşağıda günlük giriş ödülü olarak yine ikramiye sandığı çıktı. Kız kostümü bu şekilde arkadaşlar. Bence bedava Garena'dan bu kostümü kaçırmayın. Saç detayı da gayet güzelmiş. Hemen aç yapıyoruz. Evet, kostümümüzü de aldık. Hemen şöyle kuşan yapalım. Lobide sizlere bir gösterelim. Bu şekilde bir görüntüye sahip.
Hello? Hello? Can you hear me?
Etkinlikler hakkında yapmış olduğumuz elmas harcamamız da bu şekildeydi. Bilgilendirme de bu şekildeydi arkadaşlar.
Hello?
Kafanıza takılan bir soru olursa yazabilirsiniz.
Hello? Can you hear me?
Aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın.
Can you hear me?
5000 abone olmuş olduğumuzda sizler için de güzel bir çekiliş yapabiliriz.
Hello? Hello? Can you hear me?
Bilginiz olsun. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.